750 bin, 850 bin, 2 milyon 350 bin.
Yanlış sayıyorsun Laz Bakkal amca. 850 binle 500 bin daha eklersek 1 milyon 350 bin eder.
Uy, ula bacak kadar boyunla bana hesap mı öğretiyorsun? Matematik konusundan benimle yarışacak adam daha doğmadı.
Yok ya, yanlış sayıyorsun işte.
Ula ben hesap adamı olarak doğmuşum. Hiç unutmam. Bizim bir matematik hocamız var idi. Asaf Bey. Kendisi kel idi ama çok muhterem bir insan idi. Karısı da bir kadın idi.
Karısı kadın mıydı?
He ya, ne zannettin?
Ya gerçekten muhterem bir adammış.
He.
Allah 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 Allah. Laz Bakkal amca, sen bana hiç okula gitmediğini söylemiştin. Senin matematik hocan nasıl oluyor?
Okulun hocaları bizim kahveye gelirdiler.
Ha.
Asaf Bey bizim babama dedi ki, ha bu uşağa yazık oluyor. Bunun babası zalim olmasa bu alim olurdu dedi ve okey attı. <laughs> Okey attı, okey.
Ne yaptı? Ha.
Olay kahvede geçiyor ya.
Laz Bakkal amca, bence sen bütün paranı dolara yatır.
Ne yapayım?
Dolar al, dolar.
O ne de öyle?
Ya sen dolar ne bilmiyor musun? Amerikan parası yani.
Ula tombala, Amerikan parası burada geçer mi salak? Şimdi kafamı karıştırma. 250, 350.
Korkma, korkma Laz Bakkal amca. Bu saatten sonra kimsenin gücü senin kafanı karıştırmaya yetmez.
Ula sus diyorum sana.
İşte İstanbul'un en şanslı bakkalı karşımda duruyor.
Ula bu hangi bakkaldan bahsediyor tombala?
Tevazuya gerek yok beyefendi. Sayemde çok para kazanacaksınız.
Amca, bakın bir konuda sizi uyarmam lazım. Laz Bakkal amcaya bir şey söyleyecekseniz dolaylı yoldan anlatmayın, siz kaybedersiniz. Açık açık söyleyin, belki anlar.
Ula ne istiyorsun sen kardeşim?
Beyefendi, ben bakkallara kuşburnu satarak onları kalkındırmayı şiar edinmiş bir toptancıyım.
Ula hasta mısın sen? Bize top ile kuş lazım değil.
Kuş değil Laz Bakkal amca, kuşburnu. Adam kuşburnu satıyor.
Ula tombala, kuşu istemeyen burnunu ne etsin?
Beyefendi, kuşburnu öyle uçucu bir şey değildir. Sayın Başbakanımız son bir haftadır haberlerde içiyor ya, kuşburnu çayı.
Başbakan mı için?
Tabii şimdi moda. Tansu Çiller kuşburnu in, Mesut Yılmaz Rize çayı out. Ülkemizdeki politika akışı kendi lehinize çevirmenin tam zamanı.
Bunu başbakan istiğine göre iyi bir şeydi değil mi tombala?
Tabii Laz Bakkal amca, televizyonda gördüm, herkes kuşburnu çayı içiyordu. Yani amca doğru söylüyor. Eğer biz kuşburnu çayı satarsak çok fazla para kazanabiliriz. Yani kazanabilirsin.
Para kazanmak cümlesi burada mütevazı kalıyor. Buna kuşburnu kralı olmak ya da Servet kazanmak diyelim.
Yapma ya. Servet sahibi bir kuşburnu kralı ha.
Oo, Laz Bakkal amca bakıyorum konu para olunca şıp diye bir seferde anlıyorsun.
Size başlangıç olarak 50 koli vereyim ha?
Verin verin.
Verin elinizi beyefendi. Atılımcı bir bakkal olarak merkez sağdaki yerinizi aldınız ve beyaz bir sayfa açtınız. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Tabii kardeşim. Ha Çayeli, ha Rize merkez ne fark eder? Çayeli merkezin biraz daha sağındadır.
Efendim?
Yok, önemli bir şey yok. Laz Bakkal amca yarım sayfadır saçmalamadı ya, bünyesi rahatsız oldu. Önemli değil.
Laz Bakkal, bana hemen bir kutu kuşburnu versene. Herkesten önce ben alayım.
Tabii hemen İrmik Hanım.
Hayırlı işler Laz Bakkal kardeşim.
Sağ ol, sağ ol. İrmik Hanım sen ne istemişydin?
Laz Bakkal, Laz Bakkal. Hani ayıracaktın bana, unutma ha.
Tamam, tamam ayıracağım.
Laz Bakkal, Necmi Bey'i bekletme, önce ona ver. Eve geç giderse karısı dövüyor valla. Ha, ayrıca Sermin Hanım'a fazla fazla ver. Hani karı kocasına iyi gelir belki. Ay, kadın hocalara gitmekten bir hal oldu yani.
İrmik Hanım susar mısın sen lütfen?
Tamam.
Laz Bakkal lütfen ha.
Lütfen bağırmayın. Hepinize vereceğim. Hepinize vereceğim. Hiç merak etmeyin. Bak bağırsana biraz.
Hadi Başbakanın kuşburnu çayından. Her derde deva, buyurun abi. Başbakanın kuşburnu çayı. Her derde deva. Başbakanın kuşburnu çayından isteyen.
Hepinize vereceğim. Hiç merak etmeyin. Daha gelecek. Depoda var.
Seni duyamıyorum. Burada izdiham var. Sonra araşırız.
Depoda çok var. Vereceğim.
Aa, Fadıl merhaba. Ne oluyor burada böyle?
Bilmiyorum, ben de şimdi geldim.
Dur bakayım. Sayın Başbakanın kuşburnu çayı geldi. Ay, o ne biçim yazı Laz Bakkal?
Haklısın. C biraz küçük oldu.
Biz de alalım bu çaydan Fadıl.
Yürü Lütfiye, ben sana partiden daha iyisini alırım.
Hadi lan bakalım. Hadi biraz çabuk hadi. Hadi.
Bak Mükremin, sen artık çocuk değilsin oğlum. Koskocaman adam oldun. Biraz kendine çeki düzen ver.
Olmuyor anne. Çeki veriyoruz, düzene uymuyor. Babam devamlı surette beni eziyor. Şahsiyetimi dilim dilim ediyor.
Ama güzel oğlum, sen de hiç rahat durmuyorsun ki.
Ya yine aynı muhabbet. Rahat durmuyorsun. Ne yapıyorum ki anne? Devamlı hazır oldan duruyorum.
Bak sen hala bekarsın. Kız kardeşin 3. evliliğini yapacak.
Yapmayacak. O üçüncü evlilik olmayacak. Küs olmama rağmen babamla da konuşacağım bu mevzuyu. Benim canıma kıyılmadan o nikah kıyılmayacak.
Peki evladım, sen niye sevmiyorsun bu Fadıl'ı?
Anne, Fadıl'ın frekansı benim megahertzime ters geliyor. Devamlı elinde bir cep telefonu, partici ayaklarıyla bize hava yapıyor. Ona bir koyacağım, görecek Cumhur abisinin parlamenter demokrasisini.
Yani sen Fadıl'a cep telefonu var diye mi kızıyorsun?
Yok anne, o Fadıl ipliğinde bir şey var, bir şey. Ben üçkağıtçıyı kokusundan tanırım.
Alo. Alo. Ulan Mükremin Çıtır alo dedi. Duymadın mı? Konuş. Ne? Çaycı Fadıl Lütfiye'yi mi demliyor? Ne demek ulan bu? Alo. Alo. Ulan nedir lan bu çaycı muhabbeti? Geçen de yine aramışlardı. Belli oldu, bu mevzuyu araştıracağız. Kim bu? Babam olmasın?
Babam bu saatte gelmez ki. Hayrola bey, erkencisin, ne oldu?
Son dersin hocası gelmedi, bize de izin verdiler.
O ne demek öyle o?
Girer girmez beni sorguya çekme demek. Zaten sıcaktan bunalmışım hanım. Oo, misafirimiz varmış. Niye gelmiş bu? Evi mi yakacak?
Anne ben gidiyorum. Ayrıca babama söyle, hani o Asuman'ın babasına bir 5 milyon vermişti ya. Borcumuz borç. O 5 milyonu kendisine 8 milyon olarak iade edeceğiz.
Niye 8 milyon ödüyorsun?
Şimdi de bir 3 milyon verecek ya.
Ulan sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Tamam tamam. Para yüzünden birbirimizin kalbini tahrip etmeyelim. Anne 500 versin kafi.
Allah Allah! Ulan ne yüzsüz herifsin sen be! Benden para istemeye utanmıyor musun?
Ya anne söyle babama, benim asıl maksadım o gümüş tütün tabakasını Fevzi abisinden geri almak.
Ne tabakası?
İşte babamın baba yadigarı tütün tabakası.
Ne olmuş o tabakaya? Dur bakayım, yoksa onu kumarda.
Ama baba sen de takdir edersin ki jokerlerin alayı grup halinde Fevzi'ye gidince biz de gümüş tabakayı kendisine takdim ettik.
Ulan ben senin... Gel lan buraya! Öldüreceğim ulan seni! Çekil hanım! Çekil hanım!
Ya ne anlatıyorsun Allah aşkına sen Necdet? Ne kurbağası? Bırak peşimi diyorum sana. Bırak, bırak!
İşte Züleyha'cığım onu diyorum. Kurbağalar da vırak vırak şeklindeki beyhude sözlerle ömür tüketirler.
Bırak bu ağızları Necdet. Yani bırak bu hayvanlar alemi ağzını.
Midyat, kapıyı aç.
Hürmetler. <clears throat> Vay. Ay inanmıyorum, Necdet haneye tecavüz ederken bir enstantane ha?
Şşş, ağzını topla. Bana eyvah Necdet diyenler en azından zarardan kâr ederler.
Mükremin Çıtır'a eyvah dedirtecek adam daha piyasaya çıkmadı. Çıktıysa da çıkar çıkmaz tükendi. Züleyha.
Kusura bakma Mükremin kardeşim. Eyvah Necdet'in kurduğu fare kapanına istemeden peynir oldum. Affet beni.
Ama peynir olmak sana yakışıyor Züleyha. <laughs> Ne de olsa eski kaşarsın.
Lan!
Züleyha kaşar veya kaşmaz. Sana ne?
Pardon Mükremin, burasını anlayamadım. Kaşmaz ne demek?
Ya idare et Züleyha, işte lafın gelişi dayılık yapıyoruz.
Ha.
Midyat, git komşulara de ki birazdan azıcık gürültü olacak, kusura bakmasınlar.
Buyur patron.
De ki eyvah Necdet abim müsaadenizle halıları dövecek.
Halıları mı?
Evet, Mükremin seni sevdik, yerden yere vuracağız. <laughs>
Peki şu anda sana neden eşek herif demiyorum biliyor musun Vasıf?
Bilmiyorum niye.
Çünkü çocukluğumda bir iki sempatik eşek tanımıştım. Şimdi sana eşek herif dersem onlara karşı haksızlık olacak.
Ama ben ne yapabilirim ki Kübra Hanım? Her düğünde taraflar arasında kavga çıkıyor. Ve mutlaka erkek tarafından birisi kız tarafından birisine kesik atıyor. Ve ardından ne bakıyorsun lan bu kıza lafıyla birlikte bizim tabaklar çanaklar kırılmaya başlanıyor.
Peki Vasıf, ben senin gibi uluslararası ilişkiler mezunu birisini niçin işe aldım? Kız ve erkek tarafları arasında Butros Gali olasın diye değil mi?
Kim olayım diye?
Sen o okuldan nasıl mezun oldun? Ha? Bir kültür mantarı kadar birikimin yok. Öyle angut bir mantar hayatı yaşıyorsun. Ve benim bu müessesede kaçak kurulmuş gecekondulara asla tahammülüm yok. Yıkıl karşımdan.
Nasıl yıkılayım? Zabıta ve grayder marifetiyle mi?
Vasıf, salaklığın böyle iğrenç esprilere zemin hazırlıyor. Defol!
Emredersiniz Kübra Hanım.
Alo, alo! Bunun şarjı bitti galiba.
Fadıl bırak şimdi telefonu. İyi günler hanımefendi. İyi günler hanımefendi. Buyurun oturun lütfen. Efendim biz bundan, yani Fadıl'la Allah'ın emri peygamberin kavliyle evlenmeye karar verdik. Eğer valla ne diyelim kızımızın da gönlü varsa hayırlısı olsun. Hatta evetlisi en güzeli. Efendim anlayamadım pardon. Hanımefendi siz sırayı karıştırmışsınız. Önce kız istemeye gidilir sonra düğün salonuna gelinir.
Hanımefendi biz zaten evlenmeden önce düğün salonunu şöyle bir müşahede edelim. Fiyatlar hakkında bir ön bilgi alalım diye geldik. Yoksa sizden niye kız isteyelim ki?
Efendim sizde bir düğün ne kadardır? Valla bu duruma göre değişir. Mesela akrabalarınız arasında asılmaya müsait kızlar var mı?
Var. Mesela dayımın kızına herkes asılır.
O halde sizin düğünde kavga çıkacağı kesin. Bu durumda çift tarife çalışır. Peki kamber istiyor musunuz? Tabii canım. Kambersiz düğün olur mu? Aslında olur tabii. Hem de daha ucuz olur. Üstelik kamber kostümü masrafınız da olmaz. Bu zaten zaman aşımına uğramış bir atasözü gibidir. Mesela sonra sonra Bağdat bulunur gibi. Şimdi herhangi bir komşunuza Bağdat neresi diye sorsanız komik duruma düşmüş olursunuz değil mi?
Hanımefendi, biz buraya güzel Türkçemizden örnekli atasözleri açıklamaları dinlemeye gelmedik. Fiyat alacağız da düğün bütçesi yapacağız.
Biz çok muhteşem bir düğün düşünüyoruz. Ben politik kariyeri olan bir insanım. Bizim düğünümüze Sayın Cumhurbaşkanı bile gelecek.
Valla bu o kadar özel bir durum değil. Sayın Cumhurbaşkanımız bazı nikah memurlarından bile daha fazla düğüne katılıyor. Hemen hemen her hafta buradadır kendisi. Hatta bazen o katılmasın diye Avrupa'dan heyet çağırıyoruz, o zaman gelmiyor. Hanımefendi, lafı biraz fazla uzattık. Acaba görkemli ve şahane bir düğün tahminen kaçı olur?
Aman Lütfiye, bizim için para mevzu bahis değil ki. Ben sevgilisi karısı olurken masraftan kaçacak bir şahsiyet değilim. Hem şunun şurasında tutsa tutsa ne kadar tutar ki?
Valla yuvarlak bir rakam söylemek gerekirse 88 milyon.
Ne?
88 milyon mu? Ay, olur mu öyle şey? Vallahi yapabileceğim bir şey yok hanımefendi. Rakamlar içinde en yuvarlağı 88. Peki o zaman Roman rakamıyla bir şey söyleseniz, yani onlar pek yuvarlak değildir o cihetten. Kurtarmaz. Ne bakıyorsun Fadıl? En azından bir şansımızı denemiş olduk.
Eyvallah.
Düşmanımın düşmanı benim müttefikim sayılır Mükremin kardeş.
Ya demek sen bu Fadıl Kılçık'ını tanıyorsun ha?
Ne demek tanıyorsun? Kaç aydır peşindeyim itin. Bana birkaç ihalede bazı vücut çalımları yaptı. Ama onun üzerine su basmanı çıkacağım. Kendisini temelin altına gömeceğim.
Evet, çaylarınız da geldi. Tabii yalnız gelmedi, onları ben getirdim. Senin için çay yaptım Mükremin. Rakı seni bozuyor biliyorsun.
<laughs> Sağ ol Züleyha.
Sağ ol Züleyha.
Ya neticede ikinizin dost olması en çok beni sevindirdi ha. Ne zaman kapışsanız arada ben dayak yiyordum.
Artık o iş bitti Züleyha. Fadıl itine karşı Mükremin'le birleştik.
Eyvah Necdet, elimizi acele ettirmezsek o Fadıl benim eniştem olacak.
Şşş, sen o işi bana bırak.
Vay Fadıl'ın haline. Politikacı Fadıl dünyanın en tehlikeli koalisyonuyla karşı karşıya.
<laughs>
Hoş geldin Midyat.
Saygılar yenge.
Ne haber lan, nasılsın, iyi misin?
Kafa yapma yenge ya.
Midyat, ne oldu oğlum o iş?
Tamam patron, buyur.
Ha. Mükremin, al.
Bu nedir böyle?
Asuman'ın babasının bıyıkları. Mükremin kardeşime Necdet abisinden küçük bir hediye işte.
Ay Necdet, iri cüssenden beklenmeyecek bir incelik bu, biliyor musun?
Çok sağ ol eyvah Necdet. Aşk yarama tütün yerine bu bıyığı basacağım. Bir teselli olacak.
Neyse, o iş bitti. Şimdi sıra Fadıl'da.